Ramo dizisiyle hayranlarının gönlünde taht kuran Murat Yıldırım, 25. Altın Objektif Ödülleri etkinliğinde çekilen fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü oyuncunun görüntülerde çok farklı gözükmesi takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Magazin Gazetecileri Derneği'nin düzenlediği 25. Altın Objektif Ödülleri sahiplerini buldu. Pek çok ünlü ismin katıldığı etkinlikte Murat Yıldırım, Yılın Aksiyon Dizi Oyuncusu ödülünü aldı. Etkinliğe eşi İman Elbani ile birlikte katılan Yıldırım, objektiflere poz vermeyi de ihmal etmedi. Etkinlik sırasında çekilen fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşan Murat Yıldırım, Magazin Gazetecileri Derneği'nin düzenlediği güzel gecede, en iyi aksiyon erkek oyuncu ve en iyi aksiyon dizisi ödülü için teşekkürler. Bütün Ramo ekibimi tebrik ediyorum ve bizi her zaman destekleyen cefakar Ramo Fan Club teşekkürler. Ve benim ödülümde çok büyük desteği olan sevgili eşim İman Ebani teşekkürler, ifadelerini kullandı. Söz konusu paylaşım çok sayıda beğeni alırken, Murat Yıldırım'ın fotoğraflarda farklı gözükmesi hayranlarının dikkatinden kaçmadı. Birçok kullanıcı bu değişikliğinin nedenini merak ederek benzer soruları sordu. İşte Murat Yıldırım'a gelen bazı sorular: Murat fotoğrafta çok değişik çıkmamış mı, bana mı öyle geldi, Murat Bey çok değişmemiş mi, ne kadar çok değişmişsin gibi birçok yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.